Ve İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar haftalık aşk mesajlarınız yıldız kartıyla başlıyor. Çok değer veren, sizi düşünen, kalben, ruhen sizinle bağlantıda olan birisine işaret ediyor ilk kartımız. Ve burada ha, asla bitmedi diyor. Sen belki bittiğini zannediyorsun bu ilişkinin ama onun sana karşı duyguları, hisleri asla bitmedi diyor ve hala devam ettiğini söylüyor. Yıkılan kule enerjisi, evet bitmedi ama artık bir sonuca ulaşmalı. Bir şeyler olmalı, böyle devam edemeyecek. Ve çözmeniz gereken bir şeyler var onunla aranızda diyor ve kendisi bu konuda hazırlanıyor. O aranızda çözemediğiniz sorun neyse o konuyla ilgili sizinle görüşmeye, konuşmaya ve size ne kadar değer verdiğini ispat etmeye hazırlanıyor diyor. Aslında kendisi bunu yaparken bir şeylere de hazır. Yani bitmesine de hazır. Belki hani bu konuşma senin istediğin bir yere gitmeyecek ve sen ona bir tepki göstereceksin. Hayır diyeceksin ve kendisi buna da kendini hazırlamış görünüyor. Yani ilişkimizde bunlar bunlar olabilir, bunlar maalesef olamaz. Sana belki bunu söyleyecek, sen de diyeceksin ki hayır. Böyle deme ihtimalim var ama buna rağmen sana çok değer verdiği için artık kararında sana açık olacak, dürüst olacak, net olacak, ne varsa onu söyleyecek diyor sevgili İkizler Burcu. Ve bu konuşmaya da çok hazırlanmış, çok düşünmüş üzerine, böyle pat diye aklına geleni söyleyeceği bir şey de değil gözüküyor. Peki devam edelim. Kılıç üçlüsü, para dörtlüsü. Şimdi duygular ve mantık, bunların ikisi birbirine karışmış İkizler Burcu. Ve bekliyorsun. Aslında ikisinin aynı yeri gösterdiği kişiyi bekliyorsun şu anda. Doğru kişi hayatıma girsin ya da hem aklım hem kalbim onay versin, desteklesin istiyorsun ilişkinde. Ve bu noktada yakın çevrenden, seni seven insanlardan sana destek geleceğini söylüyor. Belki bir ortamda tanışacağın bir kişi olabilir ya da çevrendeki kişiler sana bir şeyin gerçek yüzünü gösterebilirler. Ama gerçek yüzü dediğinde illa hani olumsuz şeyler aklına gelmesin. Bir şeyin artık gerçekte nasıl olduğunu belki onlarla konuştuğun zaman daha iyi anlıyor olacaksın. Ve hatta sanki birilerinden sana haber getirecekler, duygusal bir haber. Ve Kupa Kraliçesi der ki, e, sanki duyguların, hislerin bir konuda yanılmıyor sevgili İkizler Burcu.
Ve bir noktada aslında sabır göstermen aklınla kalbinin aynı yeri göstermesini sağlayacak. Belki onun hayatında bir şeyler var yolunda gitmeyen ya da ilişkinizde tıkanık bir alan var. Ama biraz sabır göstermek. Ben burada tahammül etmekten bahsetmiyorum. Yani onun sana istemediğin şeyleri söylemesi ya da ilişkinin istemediğin şekilde gitmesi ve senin buna tahammül göstermen. Narsist, toksik bir ilişkiden bahsetmiyorum. Ben burada belki de onun hayatını bir şeylere hazırladığını ve senin biraz daha beklemen gerektiğini, e, hissediyorum bu kartın mesajında. Ve sevdiğin insanlar da sana bu konuyla ilgili bir takım, e, bilgiler ya da hani böyle konuşmalar yapabilirler. Sen de evet haklısın, niye bu kadar acele ediyorum ki diyebilirsin. Biraz böyle gördüm. Devam edelim. Burada platonik olarak senden hoşlanan birisinden bahsediyor. Sen de ondan hoşlanıyorsun ama bir türlü duygular kendini gösterememiş. Hep böyle bir, e, gizli gizli, hani bir mesaj verme ama tam değil. Platonik. Aslında aranızda o kadar güzel bir çekim var ki bu çekim gerçekleşmeyi hak ediyor. Bu bir aşkı hak ediyor. Ve bu hafta bu konu gündemde görünüyor. Ve bu kişi çok uzun zamandır sevgili İkizler Burcu, aklı sende. Belki şu an çevrende, iş yerinde böyle birisini hissediyorsun. Ya da, e, evet onun bana karşı hisleri var diyorsun ve biz ruh eşi olabilir miyiz? Ve kartlar bu noktada çok olumlu bir cevap veriyor. Belki de bu hafta konuştuğunuz ve bir şeylerin netleştiği bir hafta olabilir. Şimdi aklından kalbinden geçen o soruyu sormanı istiyorum ve senin için üç tane kart çektim. Bakalım üçünden birini seç. Hangi mesaj gelecek sana? Ve bu arada bizden detaylı uzun tarot yorumları almak istersen, senin için kartlar açalım, yorumlar yapalım istersen aşağıda linkimiz var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup benimle de görüşebilirsiniz. Diğer arkadaşlarımla da görüşebilirsiniz. Hepimizin enerjileri çok güzel sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi odaklan ve sorunu sor bakalım. Ne cevap alacağız? Burada bir iletişim, burada bir mesaj var. Bu kartı seçtiysen sana doğru gelen bir mesaja işaret ediyor. Burayı seçtiysen bu kişinin şu anda pişman olduğunu, aşk konusunda belki iki üç haftadır aklı karışık ve biraz üzgün, özlemiş ve pişman olduğunu söylüyor. Ve burada da akışına bırakman, bir şeylerin kendi halinde, kendiliğinden rayına oturacağını söylüyor burayı seçtiysen. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.